pocketVOX için özel olarak tasarlanan bu şişe, doctorvox Ses Terapisi uygulamasında kolaylıklar sağlayacaktır. Şişe, ergonomik tasarımıyla kullanıcıya daha verimli ve etkin bir ses terapisi imkanı sunmaktadır. Şişenin kapağı açıldıktan sonra şişeye su doldurulur ve pocketVOX şişeye hava kaçırmayacak şekilde takılır. Daha sonra şişenin tıpaları çıkarılır. Şişenin yukarıdan aşağı şeffaf şeritli kısmından pocketVOX su seviyesi görülebilir. Ses profesyonelleri doctorvox terapi sistemini ses tellerini ısıtmak veya soğutmakta, şarkı sesinin pozisyonunu ayarlamada kullanabilirler. Bu terapi metoduyla gereksiz kas gruplarını gevşeterek vokal mekanizmalarla ilgili bilinç artırılır. Bu da pocketVOX cihazıyla yapılan mesa di voce ve larynx düşürme teknikleriyle başarılır. Pocketvox'un kısa tarafından da nefes alarak ses telleri nemlendirilir. Ayrıca isteğe göre hazneye herbal veya medikal karışımlar eklenerek rahatlama ve ses tellerini onarıcı tedavilerde uygulanabilmektedir. Dışarıdaki kuru hava şişeye nefes alınarak çekilir. Şişe içindeki nemlenen hava ses tellerinin nemlenmesini sağlar. Şişenin özel tasarımı sayesinde maskvox konuşma ve şarkı söyleme maskesi cihaza takılıyken bile şişe dengeli bir şekilde devrilmeden güvenle kullanılabilmektedir. pocketVOX için tasarlanan ergonomik şişe ile terapileriniz artık çok daha kolay. doctorvox ses terapisi yapıldıktan sonra maske Pocketvox'tan çıkarılır. Daha sonra pocketVOX şişeden ayrılır. Şişedeki suyu da boşaltıldıktan sonra terapi cihazları uygun şekilde keseye yerleştirilir. Keseyle tüm terapi ürünleri sağlıklı ve güvenle taşınabilir.